Merhaba Yumiler. Hadi hep birlikte ağır taşıtlar yapalım mı? Ne dersiniz? Önce çekiciyle başlayalım. Turkuaz hamurumuzu alıyoruz ve elimizle şekil veriyoruz. Şimdi de siyah ve beyaz renklerden tekerleklerimizi yapıyoruz. Ve aracımıza yerleştiriyoruz. Beyaz hamurumuzdan camlarını yapalım. Farlarımız da hazır. Sırada aracımızın çekme aparatı var. Bu aparat ne işe yarar biliyor musunuz? Yolda kalmış veya bir yerden başka bir yere taşınacak araçları taşımaya tabii ki. Bu araçlara bu yüzden araç çekici denir. Hadi şimdi de kepçe yapalım. Öncelikle sarı hamurumuzla aracımızın gövde kısmını yapalım. İş makineleri neden sarı renginde yapılır biliyor musunuz Yumiler? Çalıştıkları bölgelerde dikkatli olmak çok önemli olduğu için ve sarı rengi dikkat anlamına geldiği için bu renkten yapılır. Ve yine sarı rengimizi alıyoruz ve kabinin üzerini kapatıyoruz. Evet, sırada kepçemiz var Yumiler. Kepçemizi de yaptık. Peki kepçeler nerede kullanılır biliyor musunuz? Ağır yüklü malzemeleri depolarda, inşaatlarda bu araçlar taşır Yumiler. Kepçemiz hazır. Sırada yol silindiri var Yumiler. Önce kırmızı hamurumuzla aracımızın gövdesini yapalım. Beyaz hamurumuzdan camlarını yapalım ve yerleştirelim. Şimdi de aracımızın silindirini yapalım Yumiler. Farlarımız da tamam. Yol silindiri yolların ve temellerin yapımında toprak, çakıl, beton veya asfaltı sıkıştırmak için kullanılır sevgili Yumiler. Ve yol silindirimiz de hazır.
Yumi. Yumi.
Merhaba Yumiler. Bugün yol ve bol bol araç yapalım. Hadi başlayalım. İlk önce yol ile başlayalım. Siyah hamurumuzu güzelce yumuşatıp açalım. Düz bir şekilde ortasından kesmeye çalışalım. Hamurumuzu biraz düzeltelim. Şişkin kısımlarını da düzeltelim. Kenarlarını da. Ve oldu. Beyaz hamurumuzu uzun ve ince hale getirelim.
Yolumuzun sağ tarafına yerleştirelim. Bir tane daha yapalım. Beyaz hamuru aynı şekilde yumuşatıyoruz. Bu kez sol tarafa yerleştiriyoruz. Şimdi yol için şeritler hazırlayalım. Şeritleri yola yerleştirelim. Tam bir yol oldu. Yolumuzun kenarlarına ağaçlar da koyalım Yumiler. Yeşil hamurumuzu açıyoruz. Ve ilk ağacımız hazır. Kalıbımızı alıyoruz ve bir ağaç daha hazırlıyoruz. Evet, tek şeritli yolumuz hazır. Hepimize alkış. Şimdi trafik ışıklarını yapalım Yumiler. Siyah hamurumuzu yumuşatalım. Uzun ve ince hale getirdikten sonra dikey konumuna getirelim. Beyaz hamurdan bir levha yapalım. Yerleştirelim. Trafik lambamız hazır. Hadi Yumiler, şimdi itfaiye aracı yapalım. Kırmızı hamurumuzu yumuşatalım. Biliyorsunuz ki Yumiler, itfaiye aracı kırmızı olur. Kırmızı hamurumuza şekil verelim. Beyaz hamurdansa itfaiye aracının önüne bir cam yapalım. İki tane far koyalım. Aracımızın üst kısmını yapalım şimdi. Siyah hamurumuzda şekiller verelim. Aracın üstüne yerleştirelim. Beyaz hamurdansa bir su haznesi oluşturalım. Sol tarafa koyduk. Şimdi sağ tarafa koyalım. Şimdi hortumlarımızı yapalım. Sarı hamurumuzu açıyoruz ve 4 tane hortum yapıyoruz.
Kenar camlarımızı da yapalım. Evet, itfaiye aracımız hazır. Şimdi başka bir araç yapalım. Mor hamurumuzu yumuşatalım. Açalım. Aracımızın altı olmuş olsun. Şimdi turuncu hamuru yumuşatalım ve şekil verelim. Şimdi de sarı hamurumuzu yumuşatalım ve açalım. Kenarlarını keselim. Ve sol tarafa yerleştirelim. Bir tane de sağ taraf için yapalım. Arka kapak kısmını da yapalım. Ön tarafına cam yapalım. Işıklarını koyalım. Kenar camlarını da yerleştiriyoruz. Tekerleklerini de koyalım. Ve işte kamyonetimiz hazır. Hepimize alkış Yumiler. Şimdi bir tane daha araba yapalım. Hadi başlayalım. Mavi hamurumuzu yumuşatıyoruz. Sonra biraz açıp şekil verelim. Nasıl bir araba olacak acaba? Şimdi arabamızın ön tarafına şekil verelim. Aynaları kenarlarına yerleştirelim. Beyaz hamurdan ön camını yapalım. Spor bir araba oluyor.
Ön taraftaki ışıkları koyalım. Arka tarafa bir rüzgarlık yapalım. Direksiyonu da koyduk. Koltuklarımızı yerleştirelim. 4 tane koltuğumuz var. Havalı aracımızın lastiklerini yerleştirelim. Ve üstü açık arabamız hazır. Hepimize alkış. Hadi Yumiler, gelin bir tane de uçak yapalım. Mor hamurumuzu yumuşatalım. Sonra şekil verelim. Yeşil hamur ile 2 tane kanat yapalım. Kanatlarımızı yerleştiriyoruz. Uçağın üst tarafına da bir panel yerleştirelim. Ki uçağımız daha hızlı gidebilsin. Ön tarafına bir cam yerleştiriyoruz. Pembe hamurumuzla uçağımıza şekiller veriyoruz. Kanatlarımızın üstüne pembe hamurlarımızdan yaptığımız şekilleri koyalım. Uçağımız için 2 tane göz yapalım Yumiler. Evet, uçağımız hazır. Eğlenceli ve öğretici videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın Yumiler. Görüşürüz.
Yumi.